Reyting rekortmeni dizi Kızılcık Şerbeti, 4. sezon onayını almasının hemen ardından kadrosunda yaptığı şaşırtıcı değişikliklerle gündeme bomba gibi düştü. Dizi, hikayenin tıkandığı gerekçesiyle Pembe karakterine hayat veren usta oyuncu Sibel Taşçıoğlu'nu kadrodan çıkarmış, bu karar sosyal medyada adeta infial yaratmıştı. Kızılcık Şerbeti hayranları Sibel Taşçıoğlu'nun vedasını hala sindirememişken, bu kez de 3. sezonda diziye Meri karakteriyle dahil olan başarılı oyuncu Şebnem Bozoklu'nun da ayrılacağı duyuruldu. Dizide bir bomba ayrılık daha yaşandı. 3 sezondur dizide Metehan karakterini canlandıran genç oyuncu Rahimcan Kapkap, 30 Mayıs'ta yayınlanacak sezon finali bölümünde Kızılcık Şerbeti'ne veda edecek. Arka arkaya gelen oyuncu ayrılıkları, dizinin sıkı takipçileri tarafından dizinin ruhunun bozulduğu şeklinde yorumlandı. Pek çok kullanıcı yapım ekibine senaryo tekrarlarından kaçınmak yerine, yeni karakterlerin geliştirilmesi çağrısında bulundu.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.